Merhaba, ben Bartın Aydede Anaokulu'ndan Derin Demirok. Bugün size Tilki, Kaplumbağa ve Pire masalını anlatacağım. Vay ne köşe bu köşe. Dil dolanmazsa ağız varmaz bu işe. Bu köşe yaz köşesi, bu köşe kış köşesi, bu köşe buz köşesi derken iki tekerlemeyi üç yuvarlarken aşağıdan gelmesin mi evin yaramaz kedisi? Hemen bir fare deliği buldum, attım kendimi dışarı. Gel gelelim bu mahallenin çocukları haşırı maşırı bir oyun kurmuşlar bana. Bir de baktım ki gelmişim masal diyarına. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde bir tilki, kaplumbağa ve pire varmış. Bunlar arkadaş olmuşlar. Bir gün yolda ilerlerken önlerine bir avuç darı çıkmış. Aralarında konuşmaya başlamışlar. En iyisi biz bu darıları alalım, ekelim, sulayalım demişler. Bu tilki kurnaz ya hemen lafa atlamış. Aa bakın bakın orada bir uçurum var. Hemen o uçurumu tutmam lazım. Yoksa altında biz de kalırız demiş. Ve uçurumun altına gidip yatmaya başlamış. Tilki orada yata dursun. Biz gelelim kaplumbağa ve pireye. Kaplumbağa tüm gücüyle toprağa kazmaya başlamış. Pire de darıları toprağa koymuş. Onu sulamışlar. Başında beklemişler. Darılar büyümüş. Artık toplama vakti gelmiş. Pire kardeş tilki kardeşin yanına gitmiş. Tilki kardeş, tilki kardeş, darılarımız olgunlaştı demiş. Tilki gelmiş. Bakmış bir tabak darı. Gene yapmış yapacağını. Bu bir tabak darı hangi birimize yetecek? En iyisi biz bir yarış yapalım. Yarışı kazanan darıları alsın demiş. Onu kırmak istemeyen kaplumbağa ve pire de teklifi kabul etmişler. Bu tilki ya önden koştura koştura hemen varmış harmana. Anında da kaplumbağa ve pire de bir avcıyla köpeği görmüşler. Pire kardeş tilki kardeşin yanına hoplaya zıplaya hoplaya zıplaya varmış. Tilki onu görünce çok şaşırmış. Sen ne ara geldin buraya pire kardeş demiş. Çünkü tilkinin amacı arkadaşları gelmeden o bir tabak darıyı bitirmekmiş. Pire nefes nefese cevap vermiş. Tilki kardeş, tilki kardeş, çabuk saklanman lazım. Avcıyla köpeği buraya geliyor çünkü, çabuk saklan, çabuk çabuk demiş. Ve tilki az ilerideki çalının arkasına saklanmış. Avcıyla köpeği şuraya bakmış, oraya bakmış, oraya bakmış. Ama tilkiyi bulamamışlar. Öyle onda da çekip gitmişler. Tilki çalılıkların arkasından çıkmış. Kaplumbağa arkadaşlarının yanına varmış. Tilki şöyle demiş. Bütün tembelliğime rağmen beni yanınıza aldınız. Ama ben yine sizi kandırmaya çalıştım. Bu bir tabakları da sizin hakkınız zaten. Onu siz yiyin demiş ve düşmüş yollara.
Kaplumbağa ve Pire de onun bu hatasını anladıkları için çok sevinmişler ve başlamışlar bir tabakları afiyetle yemeye. Gökten üç elma düşmüş. Biri masalı anlatana, biri onu dinleyenlere, biri de Derin'in çok sevdiği kar taneleri sınıfına.